Merhaba arkadaşlar. Adapazarı Geyve Eşme'den herkese selam olsun arkadaşlar. Bugün efsane vlog videosu gelecek arkadaşlar. Size bugün köy hayatı nasıl olur onu yansıtacağım arkadaşlar. Diyelim ki Sudenaz bir köyde yaşıyor. Ee, Onu size yansıtmaya çalışacağım. Şu an e, kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar.
Önce bir karnını doyursun.
Eniştem bize kahvaltı hazırlıyor.
Eyvah eyvah. Gene beni mi yazıyorsun?
Evet. Gizli olan eniştemi en sonunda çektim arkadaşlar. Sudenaz, köy hayatına alıştın mı?
Yok.
Polat, buraları sevdin mi?
Evet.
Güzel mi?
Hı hı.
Tamam.
Yumurtasını yiyor çocuk. Yumurtasını yemedi. Köy yumurtası. Köy ortamında.
Kader zillesini yaşayıp neredesin? Sevdanın böylesini.
Kader cilvesini yaşayıp ederim sevdanın böylesini.
Evet arkadaşlar, Sakarya'dayız. İlk başlangıç noktamız herkesin sevdiği futbol. Yani Sakarya futbol sahasından başladık arkadaşlar. Size Sakarya'yı göstereceğiz arkadaşlar. Sakarya'nın amblemi arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi şehir merkezine gideceğiz arkadaşlar. Biz de daha hiç gitmedim. İlk defa Sakarya'ya gidiyorum arkadaşlar. Şimdi bakacağım Sakarya'yı bölüm bölüm size göstereceğim arkadaşlar. İlk buradan başlayalım dedik. Bakalım nasıl olacak. Haydi şehir turumuza. Evet arkadaşlar, Sakarya meydana geldik arkadaşlar. Burası tren istasyonu arkadaşlar. Yavaş yavaş her yeri gezeceğiz arkadaşlar. Meydanımızda bir tane kabak simgesi var arkadaşlar. Bu kabak simgesine bunu öğreneceğiz tabii ki. Etrafı bir göster. Burası meydan arkadaşlar. Burası meydan. Burası komple bir meydan.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy.
You heard what I said. I blame you, lover.
Normalde değil mi?
Evet.
Burada pervane olması lazım değil mi? Uçağın pervanesinde.
Dur bunlar roketleri.
Evet, Polat da.
Ben buradan atlarım ha.
Çıkma çıkma.
Ben buradan atlarım ha.
Gel. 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 Polat Polat. Ya gelsene. Sude buraya taşınalım mı?
Evet, taşıman çok güzel. Arkadaşlar mağazadan aldığım fidanı dikeceğim buraya. Ölmeden önce e, en azından benim de ağacım olur. Bunun ismini Fenomen Ailesi koy, koyacağım.
Evet. Ağacımızın ismi Fenomen Ailesi olacak. Şimdi Sude ağacı dikiyor arkadaşlar. Fidanı, fidanı, ağaç değil fidan.
En azından benim gibi fidanım olur.
Tamam koy.
Kim bilir kaç senede büyür bu.
Açtın mı? Kazdın mı? Bakayım.
Yeter bu kadar.
İçindekilerin hepsini mi?
Hayır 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 öyle öyle direkt kağıdıyla gömebiliyorsun.
Her zaman keyfin istersen.
Kağıdıyla mı yiyorum?
Kağıdıyla gömebiliyorsun.
Ben kağıdı koydum.
Başka derdin yok. Senin derdin varsa söyle.
Dik koy. Göm. Hayır hayır sen göm.
Suyu getir
Ne?
Kazmayla üstünü göm. Üstünü kapat.
Ama seni tebrik ettiler.
Şöyle dik bir de buradan kapat.
Zaten dedi oranın dediğin gibi Polat.
Heh, böyle dik kutu bas.
Biraz daha topla.
Düzle suyu dök.
Daha doldur.
Dök dök komple dök komple dök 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 dök. Yaysana her tarafa, aynı yere döküyorsun yay.
Bilirsin.
Heh.
Evet arkadaşlar, fidanı diktik. Biz bunu şimdi bir yıldır bekleyeceğiz ama.
Bir yıl mı? Bir yılda çıkarsa iyi.
Kaç yıllık çıkıyor ki?
Yani oradan he?
Çıkarsa. Kaç yılda çıkarsa.
Kaç yılda çıkarsa. Oradan bir, bir tane fidan versin, gerisi kolay zaten.
Tamam.
Yeter ki kafası çıksın.
Ya Polat elma topluyor.
Evet arkadaşlar, bir, biz fidan dikerken de Polat da elmaları topluyor arkadaşlar. Bakın ne kadar elma toplamış. Oo, Polat bir sürü elma toplamış. Helal olsun Polat sana. Helal olsun Polat.
Yere, yere, dök, yere dökülen elmalarla sirke yapacağız. Elma sirkesi şifa niyetine.
Evet. Bundan sonra şehir merkezi yok, köyde yaşıyoruz Polat, tamam mı? Her gün elma toplayacağız.
On yıl burada mı kalacağız?
Evet.
on yıl burada kalacağız, her gün elma toplayacağız.
Özcan, bu toplanılan elmalarla da sirke yapılacak.
On yıl sonra eve gidiyoruz değil mi?
Ha.
On yıl sonra eve mi gidiyoruz?
Özcan. Toplanılan elmalarla sirke yapılacak.
Evet, toplanan elmalarla sirke yapacağız. Bunları da eve, üstte, ağaçtakileri de eve götüreceğiz. Evet arkadaşlar, e, Sakarya vlog videomuz burada bitmiştir. Tekrar e, dağ evine geldik arkadaşlar. Şimdi eniştemle çay sohbeti yapıyoruz arkadaşlar. E, bundan sonraki videomuzda dağda, ormanda yirmi dört saat çadırda videomuz olacak arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Immer rufen die Kunden mich an und sie